Kakabılık oluyor. Arkadaşlar konuşacağım bir şey yok. Bu tür şeylerde ben ne yapıyorum biliyor musun? Twitch'te olmaması gereken bir şey görüyorsam giriyorum abi, raporluyorum. Easy. Ben işimi yaptım. Sikimde değil ondan sonrası. Easy. Uğraşmıyorum. Gerek yok yani uğraşmama yani. Çok basit yani. Giriyorsun, raporluyorsun, bitiyor. Mesela bu Knight Online olayında da aynı şeyi yaptım. Baktım banlanmış. Ben işimi yaptım. I'm okay with it. I did my part. Kimse şeye bakmıyor. Birçok kişi böyle şey yapıyor. Beyni bırakıyor da. Olay bir iki gün herkes uçak kaldırıyor. Üçüncü gün banlanıyor. Banlanınca hiç kimse uçak kaldırmaya devam etmiyor. Ondan sonra Twitch banlanmadı. Evet evet bak banlanıyorlar. Ama kimse gidip bakmadığı için bak üç üç internetin beyin spanı üç gündür. üç günden sonra salıyorlar abi. İnsanlar bir dramayı konuşmayı. Sonra Twitch bu konu hakkında bir işlem uyguluyor ama kimse bakmadığından farkında olmuyor. Sonra hiçbir şey olmadı diyor. otuz gün banlandı, bu normal mi? Normal. O bence de perma olmalı. Katılıyorum bu arada. Ee, kesinlikle katılıyorum. Bence de perma olmalı ama Twitch'in tosunda ilk defa spesifik bir şeyden ban yiyorsan otuz gün yiyorsun. Ee, yani genellikle böyle bir karşı yayıncı haraslama, e, homofobik söylem gibi şeylerde ilk, ilk yediğinde otuz gün banlanıyorsun. Sonrasında perma banlanıyorsun. Bence de perma olmalı. Katılıyorum ben de ona. İkincisinde permalanıyorsun direkt. Bazı şey yani Twitch'in tosunda yazıyor bu arada bunlar. Ben tosu okuduğum için söylüyorum. Twitch'in tosunda direkt otuz gün olduğu yazıyor. İhtar gibi değil oğlum. otuz gün ban yiyorsun. Niye ihtarı? Bayağı bildiğin ağzına hani adam ol lan diye vuruyorlar yani. Birinci harassment direkt perma olması lazım. Ya o konuda hem şöyle bir şey var. O konuda hem katılıyorum hem katılmıyorum. Şimdi e, he, yani şöyle bir şey var. Orada harassment'ın derecesine göre değişiyor. Mesela bunu fark etmeden yapan insanlar da oluyor. Mesela X Q C birisini hostladığında yanlışlıkla onu harassleyince X Q C'ye patlıyor. X Q C otuz gün ban yiyor mesela. Ee, orada biraz işte inisiyatif devreye girmesi gerekiyor ama bunun Twitch'in inisiyatifine bırakmak bence hoş değil. Orada bence direkt stabil kural olsun. İlki otuz gün, ikincisinde direkt perma olsun bence de. Yani dediğim gibi ben de şeye katılıyorum bu arada. Bence de perma olmalı. İşte ama T O S'u okuyun abi. Yani milletin dediğinde filan siktir edin arkadaşlar. Çok basit yani. T O S diye bir şey var. Twitch'in Terms of Services var. Terms of Services'ı okuyun. Çok basit. Bir şeyi mesela sevmiyorsunuz. Bir insanın doğru hareket yaptığını düşünmüyorsunuz. Raporlayın. Tak. Ban yiyor. üç gün sonra yiyor bu arada. Yani net bir şekilde şöyle söyleyeyim. üç dört gün sonra ban yiyorlar. Drama bittikten sonra ban yediği için sizin haberiniz olmuyor genellikle.
Herkes yiyor arkadaşlar. Yani rap, bu tür olaylarda herkes ban yiyor. Sadece banı yirmi dört saatte uçak gibi atmıyorlar çünkü inceliyorlar olayı. Yani o, o yüzden sevmediğiniz Twitch'te doğru bulmadığınız şey varsa, bir içerik varsa raporlayın. Zaten inceleniyor. Şey oluyor. Ben mesela öyle yapıyorum abi. Bakıyorum. Bu ne iğrenç içerik diyorum. Raporluyorum. Mesela aynen ben mesela futbol maçlarını öyle yapıyorum <laughs> mesela. Giriyorum, raporluyorum, sonra maçı izliyorum. Mete çok teşekkür ederim için. Peace Rock dokuzuncu ay. Dead Hero aramıza hoş geldin. C N üçüncü ay. M sıfır bir Tan aramıza hoş geldin. Ya ben şeyi çok üzülüyorum. Ya birçok kişi şeyi yapıyor arkadaşlar. Yani Twitter'dan uçak kaldırıyor ama raporlamıyor. O da bir de şeyden dolayı. Türkiye'de biz hani legal, hukuksal olarak hiçbir şeyin çözülmediğini bildiğimiz için hep Twitter'dan uçak kaldırarak çözüyoruz ya her şeyi. Aynı şekilde oluyor varsayıyoruz diğer şeyler için de. Raporlamayı unutuyoruz. Twitch'te çalışıyor bu işin komik tarafı. Ben yani Twitch'te çok raporladığım ve banlı, banlandığını bildiğim insan var yani. Şey olarak değil, hani futbol maçlarını şey yapıyorum ben genelde de. Ben mesela bütün futbol maçlarını raporluyorum ama ondan sonra keşke e-mail gelse bildirimimize işlem yapıldığında. Abi Valorant değil bu. <laughs> Gerek yok. Ama sen partnersin, biz değiliz. Abi onun farkı yok. Yine rapor rapor. Bakılıyor bunlara. Ya kesinlikle bir ağırlığı vardır bu arada. Partner olarak raporlamanın bir ağırlığı vardır. Kesinlikle o da doğrudur bu arada. O, onda da katılıyorum. Konusu Discord'dan yazabilirsin. Ya o, o yüzden birçok kişi birçok konularda ya- yani şey biliyor, yanlış biliyor. İnanılmaz yanlış biliniyor. Yani şöyle söyleyeyim. Birçok yayıncı ne T O S hakkında, ne raporlama hakkında, ne kimin banladığı hakkında hiçbir bilgisi yok. Çok net kapışırım bunun hakkında. Yani kimsenin, herkes götünden bilgi sıkıyor. Hepsi de yanlış. Yani hiç kimsenin T O S'u okuduğunu düşünmüyorum. Kimsenin rapor attığını düşünmüyorum. Ve bunun hakkında da yüzde yüz kanıtlarım yani. Ama dediğim gibi raporlayın. Yani siz eğer Twitch'te bulunmamasını istediğiniz veya T O S'a karşı olduğunu düşündüğünüz bir içerik görürse kesinlikle ve kesinlikle lütfen sağ altta abi şey rapor tuşu var. Tıklayın. Raporlayın. Çok basit.
Partnerlerin raporlarını daha öncelikle okuduğunu söylemişti birisi. Büyük ihtimalle öyledir, bilmiyorum. Onu bilemeyiz. TOS'u açık bulmak için mi aradım? Yo, TOS'u açık... Evet, hem açık bulmak için aradım TOS'u. TOS'u daha sonra ben şey için okumuştum. Ee, bu hentai betim var ya benim. Hentai betimde ne kadar zorlayabilirim ban şeyin çizgisini ee, diye ee, şey yapıyorum. Onun için okumuştum. Eee Sensitivity, hayır, öyle bir şey yapamıyor. Hayal dünyasında yaşıyorsun. Onun için okumuştum ben. Ee, ama onunla bir de şey için okuyorum abi. Yani şimdi şöyle de bir şey var. Yani yayında söyleyeceklerin söyleyemeyecekleri bir kurallar var. Yani şimdi sen burada bu platformda yayın yapıyorsan o kuralları da bilmen lazım. O kuralları bilmiyorsan ve bu kurallar paso güncelleniyor. Öyle de bir gerçek var. Bunların hepsi güncellendi ve sürekli hareket halinde olduğu için arada böyle zaten şey olduğu zaman bir güncelleme, TOS'a güncelleme geldiği zaman Twitch'in e, community'si Twitter falan paylaşıyor. Jacuzzi yayından nasıl kurtarabilirsin? Kurtaramazsın. Jacuzzi yayınları teknik olarak legal. Çünkü Twitch'in şöyle bir kuralı var. Giydiğin kıyafet e, olduğun ortama uygunsa ve ultra sexualized değilse uygundur. Orada işte çizgilerde oynuyor. Ama şöyle de bir şey var. Ayağa kalktı, götünü gösterdi, tak insta ban. Orada banyo. Ki öyle birisi geçenlerdeymiş. Yani o yüzden TOS'u okuyun diyorum. Yani TOS'un bir sınırı var. TOS'ta değişiklik olunca partnerle bir mail gidiyor mu? Hayır, gitmiyor. Gidiyor galiba gerçi. Yani dediğim gibi eğer içeriğin doğru olduğunu düşünmüyorsanız mesela donla donla yaparsan ban yersin. Donla yapamazsın. Mayo ile yapabilirsin. Dediğim gibi yani TOS'u okuyun abi. Yani TOS'u okuyun. TOS zor bir şey değil. Yani eğer uçak kaldırmayı çok seven birisiyseniz, özellikle Twitch'te böyle e, abi bu böyle olur böyle mi olur bilmem ne, TOS'u okuyun, ondan sonra uçağı kaldırın. Çünkü Twitch'in kendi kuralları var. Birçoğunuz kuralları okumadığınız için random götünüzden sıkarak şey yapıyorsunuz. Okuyun. Yani ondan sonra da gidin raporlayın abi. Gidin raporlayın.
T O S ne? T O S Terms of Services, yani Twitch'e abone olurken next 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 finish'e bastığın zaman orada kabul ettiğin kurallar listesi. Yani onu okuyun. Twitch ise kendisi çoktan ele alırdı bu olayları. Hangi olayları? Abi bak tekrardan söylüyorum. Şimdi mesela ben bu Knight Online olayında ben bu adamı raporladım. Çünkü yap, söylediği sözlere, yaptığı hareketlere beğenmedim. Ben mesela gittim raporladım. Mesela ben her gün akşam merak ediyorum. Bu adam banlandı mı girip diye bakıyordum. İ- İki gün önce banlandı. Hiç kimsenin haberi yok. Kimse konuşmuyor. Beş gün, üç gün boyunca uçak kaldırıldı. Dördüncü gün banlandı bu herif bu arada. Kimse farkında değil, kimse de konuşmuyor. Çünkü drama bitiyor. Drama bitince hiç kimsenin ilgisi olmuyor. Anladın mı? Olay orada. Ee, işte bak perma yemesi lazımdı diyorsunuz da olay orası toz. Ben, ben de katılıyorum. Bence de permalık bir hareket. Ama şöyle bir şey var. T O S yazılı kurallarda otuz gün. İlk hareket otuz gün. İlk hareket her zaman otuz gündür. İkinci hareketi permadır. Bu Twitch'in kendi kuralı. Yani Twitch böyle yapmış, T O S öyle. Ne yaparsan yap otuz mu? Hayır, ne yaparsan yap otuz değil. Mesela child pornography gibi böyle iğrenç ultra bilmem ne şeyler de var. Onlar perma. Yani dediğim gibi neyin ne olduğuna şeye bakabiliyorsunuz. Hani neyin ee, yani her şeyin şeyi var. Twitch yani T O S'ta yazıyor oğlum hepsinin. Yani direkt şeyde hepsinin ne olduğu, nasıl yazıldığı hepsinin yazıyor. Maç yayınları direkt şey perma yiyor. O D M C A çünkü. D M C A çok farklı şey. D M C A T O S'la alakalı değil, legalle alakalı. Mesela D M C A'lerin Insta yapılmasının sebebi D M C A legal bir şeydir. D M C A'nin yirmi dört saati vardır. Keşke Toş'a Türkçe desteği eklense. Var zaten. T O S'a Türkçe desteği de var. Kimsenin sikinde değil. Ya arkadaşlar hepiniz drama istiyorsunuz. Şimdi hiç kimse beni kandırmasın. Hepiniz drama isteyen insanlarsınız. Uçak kaldırmayı seviyorsunuz ama kurallara gelince hiç kimse okumuyor. Yani bu bayağı bildiğin hepinize görüyorum. Özür dilerim ama bu yani olay bu. Yani hi-, uçağı kaldırmayı seviyorsunuz ama mesela diyorsun ki bunu bu Twitch niye bir şey yapmıyor? Yapıyor. Siz siklemiyorsunuz. Çünkü drama kısmını seviyorsunuz. Anladın mı? Yani okuyun abi, okuyun. Vallahi diyorum bak yani. Bu arada Twitch'in yanlış yaptığı çok şey var bence. Globalde ve normalde de. T O S'un mesela bence daha iyi ol-, olması gereken şeyler de var. Bütün internet böyledir bu arada.
Yani Facebook'ta öyle, YouTube'da öyle, bilmem ne de öyle. YouTube mesela geçen şey Pesili, aa bak aklıma ne geldi. Pesili'yi banlamışlar YouTube. E F T yayıncısını. Random bütün kanalını kaldırmışlar. Random, hiçbir şey yok. Evet. Hiçbir şey yok. Bugün sabah Twitter'da gördüm. Adamı direkt banlamışlar. Hiç bilgi yok. Adam niye banlandığını bilmiyor. Bilmiyorsun. Hiç kimse şu anda niye bilmiyor. Vitruvius bir tane örnek. Ben de katılıyorum bu arada o, o konuda sana ama o bir tane bir örnek. Alinity dışında ben tosu kırıp banlanmayan çok az insan tanıyorum. O çok farklı bir olay. Orada harbiden öyle bir şey var bu arada. Kesinlikle de katılıyorum oraya. Yani orada bir gariplik var. Ama bazen yanlışlıkla olabilir, sonrasında Twitch maili açtırıyorlar. Yok işte bak sıkıntı şu. Ee, şeye katılıyorum bu arada. Ee, maile geri açabiliyorsun da YouTube'un seni böyle, yani bu YouTube'un ilk hareketi değil. Daha önce de zaten konuşmuştuk. İki gün önce falan konuştuk. Bu şey olayına konuşmuştuk. Ee, isim neydi lan onun? Ee, Stardew Valley'in yok, Stardew Valley değil. Ee, Starbound'u yapan herif neydi? Terraria'yı yapan adamın YouTube'unun banlanması, bütün Google hesaplarının banlanması ve herifin üç ay boyunca ulaşamaması. YouTube'a ulaşamıyorsun, sıkıntı o. Ulaşamıyorsunuz abi. Kankrank V F F marketten aldım. Sen yıllardır YouTube'dasın, neden orada canlı yayın yapmadın? Niye yapayım ki? YouTube'un canlı yayını bok gibi. Abi bu, bu kişiyi alan kanalını raportlasak ban yer mi? Yer bence. Ya ben raportladım. Ben içeriği çok iğrenç buldum. Ve raportladım. Bu arada yani şöyle bir şey var. O içerik kalksa bile siz bu raporu hala atabilirsiniz. Yani raporlamasını e, o spesifik içeriğe yapmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir içeriğe yapabilirsiniz. Çünkü o V O D'lar silinmiyor. Ya dediğim gibi <clears throat> birçok kişi olay şu, raporlamıyor. Raporlayın. Yani rapor tuşunu kullanın. Cidden kullanın abi. Yani cidden rapor tuşunu kullanın. Ben mesela kullanıyorum abi.
Rapor tuşunu ben kullanıyorum. Yani herhangi bir şekilde internette, Twitch'te, Twitch'te özellikle size rahatsız eden, haklı olduğunu düşünmediğiniz bir içerik görürseniz rapor tuşunu kullanın. Ama rapor tuşunu beyninizi kullanarak kullanın. Mesela rapor tuşuna basıp random tuşlara tıklamayın. Orada hepsinin seçenekleri var. Hepsinin bir kategorisi var. Düzgün kategorisi için. Hani ben raporluyorum. Ben dedim ki ben, ben FIFA yayınlarının hepsini raporluyorum. Futbol yayınlarının daha sonra hani mesela bir cacaya yaramıyor. Yarıyor abi, yarıyor. Yarıyor abi. Rapora dönüş diye bir şey yok arkadaşlar. Rapora e, dönüş diye bir şey yok. Yani rapora dönüş diye bir şey yok. Bu şey değil. Valorant, LoL gibi bir şey değil yani. Birisini ban attığınızda banlandınız teşekkürler falan diye bir şey yok. Futbol yayını yasak mı? Ya futbol yayından kastım şey abi. Beşiktaş'ın maçını adam FIFA diye yayınlıyor mesela onlar. Mesela ben bunların giriyorum, izliyorum. İzle, izlemeye başla, başlamadan önce de raporluyorum mesela. Niye? Çünkü ben bunun Twitch'te olmasını istemiyorum. Çünkü mesela bunu Digiturk bir gün fark edecek, uçak kaldıracak. Diyecek ki abi Twitch'i engelleyelim. Ben ilk önce işimi yapıyorum. Sonra raporlamasını yapıyorum. Anladın mı? Yaramıyor abi. Kaç kişi raporladık? Adam kadına şirket uyguladı. Banlanma davası var mı? Abi banlanmıştır. Arkadaşlar yani yüzde doksan dokuz banlanmıştır. Ye- kesinlikle. Dediğim gibi bak perma ile otuz günde bir haftayla bilmem ne çok fark var. Yani yüzde doksan dokuz bunların birçoğu nedir biliyor musunuz? Banlanmıştır. Bir hafta veya bir ay banlanmıştır. Çünkü ilk genellikle T O S'la alakalı olan şeylerde da, yani T O S'u okuyun. Ha, ha, neyin ne kadar ban atıldığını yazıyor. Ee, bu Terms of Services diye bir şey var. Alın şuradan okuyun abi. Burada her şeyin kaç günlük ban olduğunu yazıyor. Ba- e, bazı şeyler daha ekstrem olabiliyor bile ama bunların hepsinin şeyi var. Hani kaç gün olduğu bilmem ne, e, hepsinin şeyi var. Bunları okursanız şeyi anlayabilirsiniz. Twitch'in neye göre nasıl şeye, mesela topluluk ilkeleri var. Onun altında mesela topluluk ilkesi var bak mesela Community Guidelines, bunları da okuyun. Yani bunların hepsi her şeyde yazıyor. Al Türkçe abi, full Türkçe yani. Arada böyle abidik gubidik Türkçeler de var da. Yani mesela işleminden kısmında. Okuyun al mesela bilmem ne. Bunların hepsinin şeyi yazıyor.
Yani dediğim gibi bu tür şeyleri okuyun. Rahatsız oluyorsanız şey yapın. Raporlayın. Tamam o zaman haklısın, süreli banlanmış olabilir. Kusura bakma yanlış oldum. Ha işte bak onu onu anlatmaya çalışıyorum. Yani kesinlikle şeye de katılıyorum. Ee, yani birçoğum, birçoğumuz şey konusunda ee, şey yapın. Yani r- okuyun. Rahatsız olduğunuz içerikleri raporlayın. Düzgün bir şekilde raporlayın ki Twitch, yani dediğiniz gibi kötü bir içerikler Twitch'te bulunmasın. Twitch'te değil, internette bulunmasın bence. Bence yani bütün internette bulunmasın böyle içerikler abi. Ama işte raporlamadan olmayacak yani. Raporlayın yani, rahatsız olduğunuz gördüğünüz şeyleri raporlayın yani. İşte onun önüne geçemezsin. Kesinlikle katılıyorum. Yani gerizekalı insanın önüne geçemezsin. Gerizekalı insan her zaman çıkar. Ama gördüğünüz zaman raporlayın. Yani kesinlikle raporlayın. Ama işte şey doğru. Ee, perme yemesi gerek o karalın. İşte bak Grimoire abi, kurallar öyle çalışmıyor arkadaşlar. Şimdi siz uçak kaldırıyorsunuz ama şeyler öyle çalışmıyor. T O S böyle çalışmıyor. Senin mesela sevdiğin yayıncı ile bilmem ne bilmem, bunun hepsi yazıyor arkadaşlar. Çok basit. Hepsi yazıyor. Bakıyorsun mesela o hareket, o hareket, o hareket, bunların hepsi kaç gün bana dönüşüyor. Perma da yiyebilir. Yani kurallar açık. O abi git oku. Git oku yani. Çok basit yani. Ama global transfobi permayken bizde neden bir ay? Ee, değişiyor. Durumdan duruma çok değişiyor. Hiç personel ceza işletebiliyor mu? Sanmıyorum. Zaten en büyük hata da bu. Ben mesela bunu Çisil'e de çok sormuştum. Çisil'e dört sene beş sene önce sormuştum. Mesela birçok Türk yayıncının en büyük hatası. Çisil niye bunu banlamıyor? Çünkü Çisil'de ban diye bir düğme yok arkadaşlar. <laughs> Ben bunu hem Çisil'den gördüm, hem e, Mead'den gördüm bu abimiz. Chris Mead bu abimiz. E, hem Anele'den gördüm. Anele'nin emote'unun sahibi. O bütün Amerika'daki partnership'in başı. Ban tuşu diye bir şey yok arkadaşlar onlarda. Bir tuşa basıp ban atmıyorlar onlar. Öyle bir şey yok. Twitch'te iş şöyle bölünüyor. Ben onu sormuştum. Bu olay nasıl oluyor diye. Yani en, enteresan bir şekilde.
Moderasyon diye bir ekip var. Partnership ekibi var. Moderasyon ekibi var. Legal ekibi var. En hızlı çalışan legal ekibi. Çünkü legal ekibi yirmi dört saat içinde o işlem uygulanmazsa Twitch legal Twitch dava yiyor. O yüzden legal ekip böyle amına koyayım kaçın diye böyle şey yapıyor. Uçak kaldırıyor böyle direkt. Yani o yüzden D M C A türü şeyler direkt uçak kaldırılan şeyler. İnanılmaz hızlı çalışıyor D M C A gibi şeyler. yirmi dört saat. Moderasyon ekibi rapor kısımlarına bakıyor. Moderasyon kim? Ben kim bilmiyorum. Ama mesela ben bunu Çisil'e de sorduğumda, partner toplantısı yaptığımızda Amerika, işte ben İngiltere'de Londra'ya şeyde, e, Londra'da Twitch toplantısına gitmiştim. Orada da merak ettim bu işlem nasıl işliyor falan diye. Hani bunların hepsi öyle çalışıyor. Yani biz hiç bok bilme-, bilmediğimiz için herkes götünden sıkarak ilerliyor. Ya en büyük sıkıntı o. Herkes bildiğin u-, uçak kaldırıyor her şeyde. Ben hariç herkes müzik açıyor. Abi müzik açma olayını biliyorum. Ama ben riske atmayacağım. Şu an dinlediğim müzikler D M C A free. O, o yüzden de çok bir dert değil benim için. Rapora dönüş var bu arada. Raporladığım bir kanaldan dönüş geldi bana. Her zaman olmuyor işte. Onu söylemeye çalışıyorum. D M C sıfır Amerika'da değil mi? Ee, evet ama Twitch Amerika firması olduğu için sana da bağlı o zaman, o yüzden. Herkes onun değil, sistemin kötü olmasından kaynak yakınıyor. Katılmıyorum bu arada. Ee, şu yüzden katılmıyorum. Ee, birçok kişinin rapor tuşunu kullandığını düşünmüyorum. Ama şeye de katılıyorum bu arada. Rapor sistemi çok yavaş çalışıyor. Rapor sistemi kesinlikle yavaş çalıştığını düşünüyorum. Ee, yani daha hızlı çalışması gerektiğini düşünüyorum. Bu mesela daha az eleman, moderasyonda daha az eleman mı var, şey mi var, ee, bundan mı bilmiyorum. Yani daha hızlı çalışması gerektiğini düşünüyorum. Ama rapor sistemi çalışıyor. Çalıştığını biliyorum. Sistem çalışıyorsa ekip güçlendirme gerekmez mi? Katılıyorum. Yok, katılıyorum. Bence de daha hızlı olmalı.